Merhaba balık burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda hangi mesajları alacaksınız tarottan? İlk kart, konu nedir? Odaklandığınız şey nedir? Onunla ilgili olacak. Soldaki kartlar, ne düşünmüştünüz bu konuda? Ne hissetmiştiniz? Nasıl görünmüştünüz ile ilgili olacak. Sağdakilerde ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve de nasıl görüneceksinizle ilgili. Evet, şimdi konuya bir bakalım. Azize kartı. Evet, şimdi Azize kartında enerjimizi yükselten, bizi koruyan, kollayan, manevi desteğini, yardımını bize sunan, anne özellikleri gösteren bir kadın anlatılır. Belki de böyle bir kadınla bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Bir yardımını görebilirsiniz ve geri çevirmeyin diyor zaten. Ya da belki de söylediği şeylere de kulak verin. Yani sizin kafanızdaki soru işaretlerine cevap vereceğiyle ilgili bir inancınız yoktur. Ne ilgisi var diyorsunuzdur mesela ama sonuç olarak burada önemli bazı bilgiler verebilir size diyor. Yardımı da önemli bir fark yaratabilir diyor Azize kartında. Aynı zamanda tabii burada bu özellikleri taşımamız gereken bir zaman da anlatılır. Yani bizim belki de manevi desteğimize ihtiyaç duyan kişiler vardır. Ne yapabilirim ki demeyip elimizden geleni yapmamızın da yine önemli bir fark yaratabileceğini söylüyor. Burada tabii bir bekleme aşaması anlatılır. Belki de birilerine ulaşmak istiyorsunuz ya da hedeflerinize ulaşmak istiyorsunuz ama ulaşamıyorsunuz ya da size aynı şekilde ulaşmak isteyen kişiler vardır ama burada bir şifa süreci yaşanıyor diyor Azize kartında. Siz istediğiniz zaman değil, bu şifa süreci tamamlandığında ulaşabileceksiniz. Ulaşmak istediğiniz şey her neyse ya da her kimse. Gelelim, ne düşünmüştünüz? Hanesine kupa yedilisini görüyoruz. Yani burada belki de bazı planlarınız vardı. Sürekli düşünüyordunuz belki de neler yapacağınızla ilgili olarak hayal dünyanızda bu tıkır tıkır da işliyordu. Yani tüm aşamalarıyla belki de ne yapacağınızı düşünüyordunuz. Tabii kupa yedilisi der ki hayalleriniz size gerçekçi gelmiyor olabilir ama hayallerinize inanın. Ama bir yandan da der ki aşırı inatçı olmayın, esnek olun. Çünkü o düşündüğünüz şeylerin bazı kısımlarında yanılıyor olabilirsiniz. Bazı detaylar konusunda yanlış biliyor olabilirsiniz. Dolayısıyla yani sadece burada sizin elinizde olan bir şey yok zaten. O yüzden burada bir sınayın artık bunu diyor. Bir adım atın. Yani bununla ilgili olarak bir harekete geçme zamanı. Çünkü hangi noktada yanıldığınızı da ancak bu şekilde görebileceksiniz. Bir güncelleme gerekiyor olabilir.
Burada yapmak istediğiniz hedeflerinizle ilgili şeylerde yani burada acaba siz hangi noktada tıkanıyorsunuz? Bu plan, bu hayal hangi noktada tıkanıyor? Bunu görmeniz açısından bu adım atmanız son derece önemli diyor. Güncelleyeceksiniz. Ondan sonra yeniden bu isteğin, hedefin peşinden gideceksiniz. Ne hissetmişsiniz konusunda da ay kartını görüyoruz. Biraz korkulu, endişeli olabilirsiniz. Tabii bunları hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü yani burada bir isteğiniz var sizin ama bir korkunuzla yüzleşmeden bu isteğinize de ulaşamayacaksınız. Burada böyle bir kilitlenme durumu var. Fakat nereye kadar erteleyebilirsiniz ki diyor yani burada da işte eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçilecek. Ama sonuç olarak burada hani o endişelerinizin, korkularınızın gerçekleşmemesinin de ötesinde çok güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz der ay kartı. Karanlık çünkü yani görmüyorsunuz. Orada çok güzel bir manzara da olabilir. Ve tabii burada yaratıcılığın güçleneceği, sezgilerimizin güçleneceği bir zaman da işaret edilir. Yani belki de bunları da hissetmiş olabilirsiniz. Yani bunları da ciddiye alın diyor aynı zamanda ay kartı. Ne şekilde görünmüşsünüz konusunda değnek yedilisini görüyoruz. Yani sizi çok zorlayan bir süreç içinde olduğunuz görülmüş olabilir elbette. Burada sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Ya da burada belki de bir şeyleri savunuyorsunuz, bir şeylere direniyorsunuz. Ama siz yani mümkün olan bir şeyin peşinden gidiyorsunuz. Yani o yüzden kendinize güvenin, biraz rekabetçi olun der değnek yedilisi. Yani nasıl davranacağınızı bilemez bir vaziyette siz bu tepenin üzerine kadar çıktınız. Ama yani hem cesaretinizi kaybetmeye hem de başarıya bir adım kaldı. Yani o yüzden vazgeçmeyin. Neye direniyorsanız, neyi savunuyorsanız, ne sizi zorluyorsa çok az kaldı diyor değnek yedilisi. Bakalım ne düşüneceksiniz hanesine? Evet, bir çatışma, bir uyuşamama, bir uzlaşamama gibi bir durum olabilir. Bir senkronizasyon problemi olabilir. Yani istekleriniz, ihtiyaçlarınızla ilgili olarak bu konuda yani sizin istediğiniz şeyleri karşı taraf istemiyordur. Onun istediklerini siz istemiyorsunuzdur mesela. Ya da bir türlü buluşamıyorsunuzdur. Yani fiziksel olarak da yani bir türlü bir araya gelemiyorsunuzdur ama işte Azize kartında dediğim gibi yani şifa süreci bitecek, ondan sonra bir araya geleceksiniz. O yüzden yani burada gurur kibir yapmayın da diyor. Belki de hani bir fikir çatışması gibi bir şey de söz konusuysa da hani onun da haklı olduğu taraflar var, sizin de haklı olduğunuz taraflar var.
Yani bunu ilk fark eden siz olacaksınız belki de. Ondan dolayı çok uzatmayın diyor burada. Gurur kibir yapmayın. Kendi haklılığınızın altını çizmeyin. Burada derhal konuya yönlendirin. Yani <laughs> işaret edin. Sonuç olarak uzatmanın bir anlamı yok der. Çünkü bu şekilde davranırsanız da buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor değnek beşlisi. Ne hissedeceksiniz konusunda da yani isteklerinizle ilgili olarak da böyle bir tetikte olmanız gerektiğini, hani fırsatın çok yaklaştığını da hissedecek olabilirsiniz burada. Tılsım Şövalyesi'nde hani güçlüyüz, dayanıklıyız ve de aktif bir bekleyiş içerisindeyiz. Yani bir fırsat kolluyoruz. Her an kapımızı çalabilir. Kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili olarak yani her an tetikteyiz. Öyle de olmamız gerektiğini söylüyor Tılsım Şövalyesi. Çok kısa bir süre içerisinde bu fırsatla karşılaşacaksınız. Hazır mısınız diyor. Yani belki de planlamanız gereken şeyler vardır işte. Düşünmeniz gereken şeyler vardır. Hazırlık çalışmaları. Onları yaptığınızdan emin olun ki yani o fırsatı kaçırmayın. Ya da başka işleriniz, sorumluluklarınız vardır. Onları bir temizleyin. Çünkü güçlüyüz, dayanıklıyız zaten. Her şeyi yaparız. Bana mısın demeyiz. Yorgunluk hissetmeyiz. Dolayısıyla burada yani bu zamanı bu şekilde iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Ne şekilde görüneceksiniz konusunda kılıç dörtlüsünü görüyoruz. Yani burada biraz canınız sıkkın. Şimdi bir karar vermeniz gerekecek olabilir. Yani olmasını istemediğiniz bir şey, olmasını istediğiniz bir şey olmaz ya da olmasın dediğiniz şey olur. Dolayısıyla burada bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Yani mantıklı bir değerlendirme yaptığınızdan emin olun. Bir ikincisi, tek başınıza bu değerlendirmeyi yapın. Yani başkalarının ne düşüneceği, ne hissedeceği vesaire artık bunları aşıldı yani bunlar. Dolayısıyla burada artık siz tam olarak ne istiyorsunuz, neye ihtiyaç duyuyorsunuz, neyi önemsiyorsunuz, bunları bulup size mantıklı gelen şeyini belki de yani burada ya bakış açınızı değiştireceksiniz ya da yönünüzü değiştireceksiniz mesela. Yani burada böyle bir durum söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada yani sessiz bir şekilde düşünüp sizin için önemli olan şey nedir? Buna karar vermeniz gereken bir zaman olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.